Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Build a Boat for Treasure ikinci bölümünde sizinleyiz. Arkadaşlar yanımda Kaha ile Irakli Pro var değil mi? Sosyalizatör. Onlarla video çekiyoruz derken ne yaptı? Ben de yapacağım bir dakika. Benim var değil mi ondan? Çok var ondan. Evet var var. Bilmiyorum, biliyorum. Nerede? Ana bulamadım. Nerede? Bende de onlar. Bir dakika arkadaşlar, çok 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 özür dilerim. Dilerim. Ana. Kayboldular. Çüş. Şaka yapıyorum. Abi ondan bende var. Ana. Adı ne onun? İşte. Balon. Değil mi? Bak. İşte yüz elli üç tane. Şöyle arkadaşlar öyle yapacağım. Bir dakika. Irakli çekil şuradan. Bir şey yapacağım. Arkadaşlar burada videoyu durdurup geliyorum hemen. Videoyu durdurup geleceğim. Arkadaşlar geri döndüm. <laughs> İşte yaptık. Bunun sesini kapatacağım. Çok ses var. Şöyle. Arkadaşlar burada klavyenin ve e, mouse'un sesi geliyorsa sizden yine döne döne özür diliyorum. Abi bunu nasıl yapıyor?
Tamam neyse o zaman para biriktireceğim. Evet arkadaşlar, dünden dünden para biriktirdim. altı bin, altı bin sekiz yüz yirmi birim var. Para biriktirip alacağım. Neyse. Şuradan şöyle sil. Yıldızda şunlar. Şu da şöyle inanılmaz bir şey. Go. Otursana. Ana. Oturuyorum değil mi? Arkadaşlar bug'a girdi. Neyse ben hemen şuradan reset çekeyim. Hop. İndim. Aha da reset çekti. Tamam hemen. Şurada. Buna bak. Tamam şunu şöyle yapayım. Sonra da keyfimizi bakalım. Lim lim lim. Şu, şu, aha. Düşme düşme. Ay çıkamadım. Şurada şöyle. Bakın bakın işte buna kral denir. Arkadaşlar devam edeceğim hemen. Bunlar bayağı bir uzun zaman. Ya zaman diyorum. Bayağı bir zaman alacak bunların bilmesi. O zaman durdurdum. Arkadaşlar geri döndüm. Tam tamına on altı dakikadır başlamıyorlar. Sonra da başladılar ve devam ediyoruz. Arkadaşlar bakın ne güzel. Arkadaşlar benim birinci bölümünü de izleyin. Bu ikinci bölüm şu anda. Hmm, İkinci bölümde arkadaşlar, daha doğrusu birinci bölümde bunu nasıl kullanıyorum onu söylüyorum. Buradan da söyleyeyim. Arkadaşlar dört bini bunu alıyorsunuz. Size bir pilot chair veriyor. Chair yani sandalye. Evet, birinci bölümde Ee, unutmuştum. Sandalyeyi söyleyemedim. Ama neyse. E, sandalye veriyor. Şunu koyuyorsunuz ve sürüyorsunuz. Şöyle böyle yapabiliyorsunuz. Tası bunu zor biraz. Onun için biraz pro, e, eli pro değil de eliniz ısınmalı. Eliniz ısınmalı. Şöyle. Arkadaşlar lütfen takipçim olun ya. Tutu tutsam altı takipçim var. altı ne? altı çok az. altı abonem var. Lütfen ama lütfen abone olun. İyi videolar sunmuyorumsa abone değil de o zaman like'sa da atın. Videoyu beğenirseniz like atın lütfen arkadaşlar. Sizden beş like bekliyorum. Daha beş like'e ulaşamadık biz. Bunlar da diyor iki bin like gelsin. Oğlum beş, beş like'a geldik mi ki iki bine de gelelim. Salak salak sözler diyorlar. O zaman şimdi gelelim. İyi, o e. Şu, gelelim. Şöyle yiyeyim. Hop zıplamadım. Hop şöyle. altı bin dokuz yüz yirmi bir oldu. yedi bin alınca iki binim kaldı. iki binim kalacak. Arkadaşlar birazdan videonun sonuna geleceğim. Videoyu beğenirseniz like atmayı hiçbir zaman unutmayın. beş like bekliyorum sizden. Sizden. Şöyle bir kere de gideceğim. Sonra videonun sonuna geleceğim. Yavaştan gelmeliyim. Gelmeliyim. Burası hızlı gitse çok iyi olacak. Ama en azından yüz gold'umuzu veriyor. Arkadaşlar şimdi e, bu videoyu koyunca tam yedi binimiz olacağız. Ben e, dokuz bin para biriktirip üçüncü bölümü bugün çekeceğim. Yani bundan sonra bir yarım e, yarım hmm, evet bir saat sonra ikinci bölüm, ya bir saat çok gitti. iki bin biriktirip çekeceğim ya hemen. Beklemeden çekeceğim.
Yine arkadaşlarımla. Arkadaşlar e, Anti çıktı ve Andrea Nika Pro yirmi üç girdi. E, Reset Kenny. Kaç dakika oldu? O dokuz dakika olmuş. Arkadaşlar o zaman yavaştan videonun sonuna geldim. beş like atmayı unutmayın ve kanalıma abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Hakkınızı helal edin. Sizi çok seviyorum. Bay bay.